Merhaba arkadaşlar, yeni videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber klon işleminin nasıl yapılacağını göstereceğim. Dizilerde, filmlerde görüyorsunuz zaten. Kendimizi nasıl klonlayabiliriz arkadaşlar? Hani bir resimde, bir karede birden fazla biz nasıl olabilir? Sizlere bunu anlatacağım. Çekilmiş resimlerimiz var. Şimdi işin büyüsü zaten resimleri çekmekte ve çekebilmekte. Tripod yardımı ile kameramızın kesinlikle ama kesinlikle milim dahi oynamaması gerekiyor arkadaşlar. Sabit olması gerekiyor. Resimlerde gördüğünüz gibi kamera sabit ve ben yer değiştiriyorum. Benim de tripodum yok. Resimleri telefonu sandalyeye sabitleyerek çektim. Köşelere dikkat edin. Milim bile oynamıyor arkadaşlar. Sadece benim yerim değişiyor resimlerde fark ettiyseniz. Bu işlemi yapabilmemiz için bu şekilde resimleri çekmemiz lazım. Yani bu bir şart arkadaşlar. Yoksa başarılı bir şekilde yapamayız bu işi arkadaşlar. Sağ alt taraftan kanalıma abone olmayı, video bitiminde beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Desteklerinize ihtiyacım var. Sizler için çekiyorum bu videoları. Adobe Photoshop CS5 programımızı açtık. Temel ve gelişmiş seçenekleri var sağ üstte. Katman kullanacağımız için biz gelişmiş seçeneğini kullanacağız arkadaşlar. Bizim işlemlerimiz gelişmiş seçeneğinden yapılacak. Resimlere girdik. İlk resmimizi alıp Adobe'ye atıyoruz arkadaşlar. Attıktan sonra resimleri kesinlikle oynatmamamız gerekiyor. Zaten ilk resim olduğu için otomatikmen sabit kalacak. İkincilerde buna dikkat etmeliyiz. Otomatikmen zaten aynı kameradan çekildiği için aynı boyutta olacak. Bakın üstüne tam bir şekilde attı. Mouse'la hiçbir şekilde oynatmadan Enter'a basıp sabitleyeceğiz arkadaşlar. Şimdi üçüncü resmimizi alalım. Üçüncü resmimizi de alıyoruz. Atıyoruz. Aynı şekilde hiçbir şekilde oynatmamaya dikkat ediyoruz arkadaşlar. Bakın. Enter'a bastık. Şimdi bakalım. Bakın nasıl ışınlanıyoruz adeta. Oradan oraya. Kıyafet de değiştirebilirsiniz. Ben sadece bir tişört değiştirmeyi tercih ettim burada. Farklılık olması için. Şimdi bu işlemi, bu arka planı görüyorsunuz arkadaşlar. Bu sabit zaten. Biz diğer katmanlar üzerinde işlem yapacağız arkadaşlar. Şimdi tüm katmanları bir kapatalım arkadaşlar. Burayı bir tuval olarak düşünün. İşlem yapacağımız katmanı açalım sadece. En üstteki katmanda sürekli işlem yapmalıyız. Katmanımızı açıp seçiyoruz. Sonrasında sağdan kesme aletinden ortadakini seçiyoruz çokgen olarak. Şimdi yakınlaşalım biraz CTRL artı ile. Mouse'un sol tuşuyla en köşeden bir başlangıç yapalım. Her tıklamamızda çokgen halinde kesecektir bizler için arkadaşlar. Bakın tıkladık, götürüyoruz.
Şöyle yapalım. Evet. Şöyle yapalım. Evet. Bunu da buradan alalım. Bu şekilde keselim arkadaşlar. Sadece kendimizin olacağı şekilde arkadaşlar ve köşeyi tam sıfır kesmeye dikkat edin. Sağ alttaki yuvarlağı gördüğünüz zaman bilin ki birleşecek. Tıkladığınız zaman birleşti. Şu anda gördüğünüz gibi kesme işlemi tamamlandı. Görüyorsunuz. Sağ alttan bakın arkadaşlar, bu butonu kullanacağız. Sizde de böyle olacak. Gördüğünüz gibi sadece o kısım kaldı resimde. Şimdi arka planı açalım, bakalım ne oluyor. Yani bu resime arka plana eklediğimiz zaman bizden iki tane olacak. Bakın arka planı da göz olarak açıyoruz. Gördüğünüz gibi bizden iki tane oldu. Kapatıyoruz sadece bu kısmı. İlk klonumuzu başarıyla bitirdik. Şimdi arkadaşlar ikinciyi başlamadan önce dediğim gibi sadece en üstteki katmanda işlem yapabildiğimiz için katmanımızı aşağı doğru kaydıralım arkadaşlar. Şöyle tutalım katmanımızı, bir alta kaydıralım. Zaten en alta alamazsınız arka plan olduğu için. En alt sabittir. Gözü açalım, katmanımızı seçelim. Mavi olsun katmanı yani. Bu IMG yazan yer. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bura mavi iken tekrar kesme aletimize gelelim soldan. Sağ tıklayıp ortadaki çokgen kesme aletini seçelim. Sonrasında bu resmimizi de aynı şekilde keselim. Koltukla beraber alalım. Kamera oynamadığı için nereden kesersem keseyim, vücudumdan bir yerden kesmediğim sürece kesinlikle sorun olmayacaktır. Perde biraz ışıktan dolayı parladığı için perde kısmını çok parlak bir yer varsa böyle detaylı kesmenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Bu şekilde kesimimizi yapıyoruz. Bakın yuvarlak çıktığı an birleştirdi demektir ve bastık, kesimimiz bitti. Perdeyi almamaya, çok parlak yerleri almamaya dikkat ederseniz daha iyi olur. Şimdi tekrar sağ alttan kesim işlemini bitirelim arkadaşlar. Bakalım ne yaptık. Bastık ve bu kaldı sadece elimizde. Gördüğünüz gibi. Ve bu da var elimizde. Zaten işin ana işi yapan olay arka plan zaten. Arka planda fotoğrafın geri kalanını otomatikmen tamamlayacak arkadaşlar. Arka planı da açalım. Evet. Gördüğünüz gibi 3 tane klonumuz oldu bile. İşlemimiz bu kadar basit arkadaşlar. Ben de bu işlemi bilmiyordum ama öğrenemeyeceksiniz diye bir şey yok. Çok basit bir şey. Bu işlemi herkes yapabilir. Elimden geldiğince her şeyiyle sizlere anlatmaya çalışıyorum. Sizlere öğretmeye çalışıyorum. Desteklerinizi de bekliyorum arkadaşlar. Şimdi biraz filtre ile oynama yapalım. Sizin programınız İngilizce olsa bile tuşlamaları aynı olacaktır arkadaşlar. Halıdan bir renk seçelim diyeceğim ama almıyor. Beyaz olarak görüyor şu anda. Biz de koltukların veyahut da halının zaten odanın genel rengi kahverengi tonuna yakın, bej tonuna yakın bir renk. Bu rengi seçelim arkadaşlar. Filtre olarak bakın seçtik. Şöyle biraz daha. Tamam diyelim.
Şimdi bunu yükselttikçe göreceksiniz arkadaşlar yoğunluğu. Çok fazla bir yoğunluk gerekmiyor. %100 zaten çok belli edecektir. %40, 50, 60 arası gidip gelmesi lazım. Bunun ortalama olarak. Biz bunu 50 yapalım bence. Yarı yarıya olsun. Bu şekilde olsun arkadaşlar. Bu işlemi de kapatıyoruz. Buradan sağdaki oktan. Bu işlemi de bitirdik. Artık klonumuz bitti arkadaşlar. Degarde yapsak mı diye düşünüyorum. Bakalım bir. Bence siyah tonu hiç katmayalım. İptal diyelim bu işleme. Bu şekilde kalsın arkadaşlar. Fotoğrafımız gayet güzel oldu. Şimdi bu resmi nasıl kaydedeceğiz sizlere onu göstereyim. Arkadaşlar, klon işlemi bu kadar basit. Sizler de yapabilirsiniz. Dosyaya basıp farklı kaydet butonunu seçiyoruz arkadaşlar. Bakın, farklı kaydet. Alt tarafta bulalım. Evet. Buradan türünü Photoshop olarak değil de JPG olarak seçelim. Yoksa açılmayacaktır Photoshop programının dışında. Bunu da klon olarak yazalım ismini. Sonrasında masaüstünü seçelim ve aynı klasörümüzün içine kaydedelim arkadaşlar. Masa üstünde Çağdaş diye klasörün içindeydi zaten resimlerimiz. Kaydet diyelim ve resmimize bakalım arkadaşlar. Maksimum kaliteyi seçelim arkadaşlar. Bu çok önemli görüntüyü bozmaması için. Tamam diyelim. Kayıt işlemimiz şu anda bitiyor arkadaşlar. Evet. Kayıt işlemimiz bitti arkadaşlar. Şimdi çarpıya basıp hayır diyelim ve klon resmimizi açalım. Başarılı bir şekilde kendimizi bir odada veyahut da bir mekanda 3 farklı yerde göstermeyi başardık arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Sağ ve sol tarafta kanalımdaki diğer videoları görüyor olacaksınız arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum. Elimden geldiğince detaylı bir şekilde anlatmaya çalıştım. Kendinize iyi bakın.